Peygamber Aleyhisselam bir gün Peygamber Aleyhisselam Hazretleri sahabeden Hazreti Muaz bin Cebel'in eli tuttu. Muaz bin Cebel muhteremler. Muaz bin Cebel. Kendisi Ensar'dan. Ensar yani Medine yerlisinden. Henüz daha Peygamber Mekke'de Medine'ye gelmeden önce Müslüman oldu. on sekiz yaşında, genç yaşında herhalde Müslüman oldu muhteremler. Ve ikinci akabiyattan bulundu kendisi de. Bakınız Peygamber Aleyhisselam Hazretleri Peygamberimiz Hazreti Muaz bin Cemeli, Cebel'in elini tuttu. Ve kâle. Peygamber şöyle buyurdu. Ya Muaz. Ey Muaz. Vallahi inlehu büke. Bak. Ya Muaz. Vallahi Allah'ı ederim ki inni ben leuhibbuke. Seni Allah için seviyorum buyuruyor muhtemelen. Peygamber. Tabi Hazreti Muaz için bu şeref muhtemelen böyle. Bir Resulullah. Allah'ın Resulü muhtemelen bak. Elini tutuyor. Elini tutarak kendisi söylüyor. Ya Muaz, vallahi ben seni Allah için seviyorum diyor muhtemelen Peygamberimiz. Sümme usike. Sonra sana bir de Peygamber buyurdu, sana bir de tavsiyem var. Peygamber. Özel bak. Hazreti Muaz'a Peygamber özel tavsiyesi için muhtemelen. Bunu dikkat edin bu tavsiye işte Allah. Ya Muaz. Ey Muaz Peygamber. La tede anne, sakın terk etme. Fi dübürü küllü salatin, her vakit namazdan sonra dua ederken bunda okumayı sakın terk etme, bırakma buyuruyor muhtemelen Peygamber. Kısa bir şey böylece. Ne bunlar? Tekulu dersin. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve husnü ibadetik. Bu tabi çok önemli muhteremler. Yani Peygamber Aleyhisselam Hazretleri'nin Hazreti Muaz bin Cebel'in elini tutması, elini avucuna alması. Sonra ona Peygamberimizin ya Muaz Allah için seviyorum Peygamber buna yemin etmesi. Arkadan Hazreti Muaz'a özel bir tavsiye bulunması. Ya Muaz sakın namazlardan sonra bu duayı okumayı terk etme. Buna devam et muhteremler. Namazdan sonra dua ederek okunmaz. Dua ederken böylece. Çok kısa bakınız. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve husnü ibadetik.
Anlamı da şu muhteremler. Allahümme, ey Allah'ım Celle Celaluhu, Rabbim Allah'ım. E'inni, bana yardım et. Bana yardım et Allah'ım. Ala zikrike, seni zikretmektim üzerine. Seni zikredebileyim. Bana yardım et. Yani kalbimden o iman nuru fışkırsın. Allah sevgisi kalbimden fışkırsın. Allah zik, Allah'ım seni zikredeyim. Ve şükrüke ve senin de nimetine de şükredeyim ya Rabbi. Ve husn ibadeti, bir de ibadetlerimi de güzelce yapayım ibadetlerimi. Yani Allah'ın zikrine devam etmekte. Tam buradaki zikir böyle kalpten nasıl bir yerden su fışkırır. Menba. Bir havuza dışarıda su doldurulursa ne olur? Üç gün sonra o su bozulma başlar, kokuşma başlar muhteremler. Ama yerden menba suyu fışkırdı mı, fışkırdı mı böyle, devamlı taze, canlı, soğuk, tatlı böyle böylece. İşte Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmekte böyle gönülden fışkırırsa, böyle. Yani kalpten dile gelse. Bir var, yalnız dil söyler. İkincisi dil söyler, kalbe de iner. Üçüncüsü kalpten fışkırır. O zaman ne olur? Kul hiç farkında olmadan Allah hep zikreder böyle. Tefekkür Allah zikreder böylece. Ve bir de şükretme Allah-u Teala muhtemelen. Allah'a şükür, şükür, şükür etme Allah-u Teala Mevlamıza. İki arkadaş varmışlar. Biri her Allah'a şükredermiş. Yani başına ne gelirse gelsin, hatta başına bir felaket de gelse yine Allah şükreder muhtemelen. Öbürü buna kızarmış. Bir gün giderken bunlar yoldan bir at. O zaman tabi araba yok. At. Atın nalı bir taşa birdenbire çarpıyor. Arkaya atın, böyle çarpıyor atın nalı, demir tabi. Taşı fırlatıyor. Taş da bu kişinin yanına geliyor. Allah şükreden yanına geliyor böyle. Tabi fırlayınca sert fırlayan taş, köşeli taş demek gibi de yanına bunu yarıyor. Böyle. Yanına yarıyor, kan akmaya başlıyor. Bu elini şey yapıyor. Sana çok şükür Rabbim Allah. Allah'ım sana şükür olsun. Allah şükür bak. Arkadaş artık kızıyor. Diyor, bu da ne be ya? Baksana diye. Artık bak sana taş geldi. Yanını yardı, canını acıttı. Buna şükür olur mu diyor. Gülüyor. Ya bu taş diyor gözüme gelseydi diyor, gözüm çıkabilirdi böyle böyle. Çok şükür yanıma gelmedi. Bir yana geçse gene böyle böyle. Demek ki felaket olsa değil mi? E, beteri de olabilir muhtemelen. Olabilir böylece.